Vücudumuzun bir bina gibi ara katmanlarının olduğunu biliyor muydunuz mu? Mesela diyafram bir ara katmandır. Yani sağa sola eğilmeyelim, bükülmeyelim diye vücudumuzu aradan kesmiş bir diyaframdır. Peki bu diyafram sadece orada mı vardır? Hayır, unutmayın. Leğen kemiğimizin, leğen daha doğrusu leğenimizin altında, pelvisimizin altında da bir diyaframımız var. Unutmayın, aynı diyaframımızın yani bir membranımızın, bir çadırımızın beynin tam ortasında olduğunu da unutmayın. Aynı zamanda ayak bileğimiz veyahut da dizimiz ve buna benzer akciğerimizin üst tarafındaki, apex tarafındaki alanlarımız da birer diyaframlarımızdır. İşte ana diyaframımız olan o göğüs boşluğumuzla karın boşluğumuzu ayıran diyaframımızın yelpaze gibi doğru çalıştırıldığında bu ara katmanları da kendine iterekten, çekerekten tüm sistemin, tüm vücudumuzun aslında dolaşımını, lenfatik sistemini bağ doku hatları boyunca dolaşımın, besin biyokimyasının ilerlemesini, sıvının, kanın ilerlemesini sağlayan önemli bir organımızdır. Ondan dolayı bir diyafram nefesini keşfeden kişi aslında tüm vücudunu emin olun, emin olun başka hiçbir unsura, enstrümana, tedaviye ihtiyaç hissetmeden dahi kendisi tedavi etmeye başarabilir. Ama tabii ki bunları dört dörtlük yapamadığı takdirde elbette ki birçok yönteme başvurmak gerekebilir. Unutmayın ki nefes ile bize nedir? İki kere hayat bahşedilmiştir. Hem alırken hem de verirken. Onun için bunu keşfetmeyi ihmal etmeyelim.